E bera ne kadar uğrak mı da? Ya koy.
E bu iki buçuk dakika boyunca.
Abi kura koydu. Bera bu like da. Ha? He. Hepsini belki ben o çayı. Tek kura koydu.
Ya o ben gene lav lav.
Bugün ne yok ate kura koydu. Para bay ver.
Zaten bir ola gelse.
Baba kaka rol kaymak. Bırak düzgün umutun ot. Bugün karo. Aro sarat. Ay ki ma cüy. Şana.
Arı pok şonu işte ka.
Ha marzo ortu buku buku çuğun kantu. Oradan karnı aro ne buku kusar çuğun kantu. Hadi kasrajı terdin aro. Çuğun kurşun ortada koy mu? Rafi Rafi. O masra tevda yena fındı.
Arı ben arı pok hoca ne şöyle arı.
Ama maktev da vejunu fındı Rafi sıraj berze yena tevda ma vardın fındı oğlum. O makam düzbay ki ma kaun tema. Sikim ya. Tanıtma bu bana ya.
<laughs> Güzel.
Ha fındı. Ha ro ma kintu.
Kafana.